Birinci hadis hepinizin çok iyi bildiği bir Müslim ve Tirmizi hadisi. Ebu Hureyre radıyallahu anh bize naklediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. İşlediğiniz takdirde birbirinizi seveceğiniz bir iş söyleyeyim mi? Sahabe bela evet diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de aranızda selamı yayınız diyor. Çok iyi bildiğimiz, defaatle okuduğumuz, üzerinde farklı farklı değerlendirmeler yaptığımız bir hadis bu. İkinci hadisi Enes bin Malik bize rivayet ediyor. Yine Müslim ve İbn Mace hadisi. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizden biri kendisi için sevip istediğini din kardeşi için de sevip istemedikçe tam manada iman etmiş olamaz. Bunu da çok iyi biliyoruz, bu hadisi defaatle de okumuşuz. Üçüncü hadisi çocuk bir sahabi iken Allah Resulü'nün o kutlu sözlerine şahit olan, kendisi küçük sonra çok büyük işlerin altına imza atan Numan bin Beşir bize rivayet ediyor. Buhari ve Müslim hadisi. Müminler birbirlerini sevmekte, birbirlerine acımakta, birbirlerine korumakta bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzvu hasta olduğu zaman diğer uzuvlar da bu sebeple uykusuzluğa ve ateşli hastalığa tutulurlar. Bunu da biliyoruz zaten. Tırnağımıza ufacık bir diken battığı zaman nasıl ki vücut ondan elem duyuyorsa, ızdırap duyuyorsa, Allah Resulü'nün dediği bu, nerede olursa olsun bir Müslüman kardeşinin o noktadaki acısı senin yüreğini de acıtmalı. Bu söz işte ateş düştüğü yeri yakar sözünü yerle bir eden bir sözdür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözüne göre nereye düşerse düşsün ateş, eğer müminse o ateş bir başka müminin yüreğine düşmüştür mesajı taşır. Tabi söylenecek şey çok. Bu üç tane hadisin siz belki başka çıkarımlar da bulunabilirsiniz ama ben kısadan üç tane size mesaj vereceğim. Birinci hadis bize ne söylüyor biliyor musunuz? Sevgi hem insani hem imani bir sorumluluktur. Şu cümleyi keşke bir anlayabilsek. Hem insani hem imani bir sorumluluktur.
Eğer biz imani bir sorumluluk olarak sevgiyi ele alırsak farklı bir şekilde sevgiyle irtibatımızı kuracağız. Zaten burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de imanın konusu olarak konuştu. Ve bugün Müslümanlar olarak meseleyi iman meselesi olarak değerlendiremediğimiz için birbirimizi yiyoruz işte. Eğer bugün İslam coğrafyalarında ya da bırak İslam coğrafyalarını, bazen böyle çok üst düzeyden konuşuyoruz. Asıl konuşulması gerektiğini konuşamıyoruz. Bir vakıfta mesela, bir öğrenci evinde, bir yurtta mesela 10-15 kişi yiyoruz ya birbirimizi. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tam ona ait bir şeyi söylüyor. Eğer biz sevgi meselesini bu manada anlasaydık meseleyi biraz daha farklı değerlendirirdik. İkinci hadisin bize verdiği mesaj şu: kendimiz için istediğimizi kardeşimiz için istemek imanın bir gereğidir. Ne istiyorsun kendine? Kardeşin için de aynısını. Eğer aynısını isteyebiliyorsan işte bu imanın kemal noktasını anlamışsın demektir. Allah Resulü'nün de kardeşliğe yüklediği en temel anlamı fark etmişsin demektir. Üçüncüsü, acısını acı bilmek, başına gelene bana ne dememek kardeşliğin hukukudur. Eğer kardeşinin bir acısı varsa o acısını acın bilmek, yani onunla dertlenmek, onu kendi dünyanda bir yere oturtturmak ve duyduğun zaman bana ne dememek kardeşlik dediğimiz o temel meselenin hukuku. Şimdi benim güzel kardeşlerim, damadı konuştuğumuz bir yerde bu hadislere ne gerek var? Yani nasıl biz bir bağ kuracağız? Şöyle temelde bizim bir problemimiz var. Bu çok ciddi bir problem aslında. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her alanda bize örnek de bu insani ilişkiler sahasında inanılmaz bir örnekliliği var. Onun bu sahadaki örnekliliğinin temelinde de şöyle bir mesaj var. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bütün o mirasıyla, o yaşadıklarıyla ve söyledikleriyle bize diyor ki asla kurulan yeni bağlar bir öncekini iptal etmez. Bunu iyi anlamak durumundayız. Kurulan yeni bağlar bir öncekini iptal etmez. Ne demek bu? Bir hanım kardeşimiz bir genç kardeşimizle, erkek kardeşimizle hayatlarını birleştirdiler, evlendiler diyelim ki. Evlenmeden önce bu kardeşler neydiler birbirlerinin? Mümin ve mümine oldukları için birbirlerinin kardeşleriydiler. Altta ne vardı? İman kardeşliliği vardı.
Tutup onun üzerine yeni bir ilişki kurduk biz. İman kardeşliliği vardı zeminde, onun üstüne yeniden bir hukuk oluşturduk. Onlar karı koca oldular. Şimdi karı koca oldukları zaman alttaki çöktü mü? Alttaki çöktüğü zaman o zaman işte biz o evliliği kardeşlik hukukunu ihmal ederek yapabiliriz. Şu anda birçokların yaptığı gibi. Ama bu altta kalması gerekiyorsa ki gerekiyor, o zaman kuracağımız bütün bağlar birbirinin üstüne diğerini yıkmadan tesis edilir. Ne gibi? Mesela Hazreti Ebu Bekir ile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kurduğu bağlar gibi. Nasıl bir bağ vardı? O peygamber, diğeri de onun ümmeti, o da sahabi. Böyle bir bağ vardı. Onun üstüne iman ettikleri için birbirleriyle bir kardeşlik bağları da oldu. Tamam, o altta var, onu da onun üzerine koydu. Bir müddet sonra ticari ortaklık yaptılar Efendimiz Hazreti Ebubekir. Bu iki bağ duruyor, o da onun üzerine geldi. Bir müddet sonra Efendimiz onun damadı, o onun kayınbabası oldu. O alttakiler yine duruyor, üstüne yeni bir şey geldi ve böylece gitti. Hiçbir tanesi çökmedi, hiçbir tanesi devreden çıkmadı. Çünkü onlar korunması gereken bağlardı zaten. Onlar korundu. Her yeni bağ kendi hukukuyla o yeni diğer hukukların üzerine bina edilmiş oldu.